Öncelikle sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Yapay zeka ile bizi tanıştıran ajanslarla bizi burada bir araya getirdiniz. Bu bizim için gerçekten sektörü takip etmemiz açısından çok güzel bir fırsat oldu. O yüzden size tekrardan teşekkür ediyorum. iki bin yirmi beş yılı bence tamamen yapay zekanın senesi olacak. iki bin yirmi dört başında Türkiye olarak, e-ticaret firmaları olarak aslında güzel bir başlangıç yaptık. Fakat henüz tam bir giriş yapamadık ama bence iki bin yirmi beş gerçekten tam anlamıyla hem Yves Rocher için hem de e-ticaret firmaları için yapay zeka senesi olacak diyebiliriz. Zaten maalesef yapay zeka kullanmayan firmalar aslında birazcık ligin dışında kalmış olacak. Biz de zaten bugün burada yapay zeka ile yaptığımız projemiz sayesinde bir ödül aldık ve bunun için de gerçekten çok mutluyuz. Ee, ama seneye yapacağımız projelerimizde çok daha fazla iddialı olduğumuzu söyleyebilirim. Bu şu anda burada sürpriz olsun. Seneye inşallah zaten burada tekrar aynı sahnede görüşeceğiz. iki bin yirmi beş yılında biz Yves Rocher olarak aslında sadece e-ticaret olarak değil, diğer tüm departmanlarımızda da yapay zekayı kullanıyor olacağız. Bunlar hangi departmanlar? Ee, insan kaynakları, pazarlama departmanımız, müşteri içgörü departmanımız iki bin yirmi beş senesinde yapay zeka altyapısıyla bir sürü çalışma olacak ve e, altyapımızı aslında biz buna göre uyarlıyoruz. Hem e-ticarette hem de diğer departmanlarımızda iki bin yirmi beş senesinden beklentimiz çok büyük.